Why can't you accept such a job offer, you idiot? What?
We're waiting every night to finally roam and invite you climbers to play with us. For many years we've been all alone. We're forced to be still and play the same songs with no sense and filibuster took our life away. Now we're stuck here to decay.
Bugün işinin ilk günü. Sadece yapman gereken bir iş var. Etrafı temiz tut ve içeriye kimseyi alma. Neyse, umarım yarın görüşürüz. Hadi kolay gelsin.
Tanrım, neler oluyor? Ay, bu sesler de ne?
We were playing in the sand, and you found a little band. You told me you fell in love with it, hadn't gone as I'd planned.
Hey selam, senin adın ne?
Ben Michael. Siz de kimsiniz?
Ben elin gördüğüme göre güvenliksin.
Ah, eskiden güvenliktim. Kovuldum.
Sana bir şey teklifim var. Kabul ediyorsan elimi sık.
Zaten işe ihtiyacım vardı. Kabul ediyorum. Ne işi bu?